Merhaba arkadaşlar, başka bir videoya bir saniye. Evet arkadaşlar, devam edelim. Emince hatırlıyorsam yani eski bir videoda yanlış demiştim ismini ama galiba Rüzgar'ın arkadaşı Poyraz mıydı? Ne, unuttum ismini. Ama direkt yani şimdi oyunda kulübe katıldı. Profiline baktırıyorum bu sefer. otuz yedi karakterli. Hep ne çıkmış olabilir ama bir şey olmaz. Bu geri döner. Biz burada biraz bir sohbet edelim. Hmm. Hop. Şimdi geri döndü. Bakalım. Bakalım neler diyecek. Abone oldum diyor. Teşekkür diyelim. Teşekkürler demek. <laughs> Benim on üç dakika sonra yani kapatmam lazım olacak. Bakalım. Çekiyorum. Tamam. Devam edelim. Bakalım. Hangi savaşçıyı seçsin? Bakalım, önerelim. Bilmiyorum, belki Leon seçebilir. Evet, oynayalım arkadaşlar. Başlıyoruz. Evet. Devam edelim. Evet, belki bırak bir kutu hayatta kal. Neyse. Neyse artık arkadaşlar. Herkes bazen oyunlarda kaybedebilir. Özellikle video oyunlarında. Hangi savaşçıyı seçsin bilmem. Bakınalım. Hmm.
Yani istediğin diye yazalım. En doğrusu. Evet, bekleyelim. Bak bakalım neler yazıyor. Hı. Savaşçı seçiyor. Ve seçiyor. Ve seçiyor. Ve seçiyor. Bu video bir beş dakikalık olacak. Ve devam edelim arkadaşlar. Şimdi o bakalım Surge olmuş. Hem de sekizinci seviye. Neredeyse seviye dokuz ya da on. Oo. Bakın burada iki tane kutu var. Dur, videoyu bir saniye durduracağım. Devam edelim. Bakalım. Bence bu maçı kazanabiliriz. Ve devam edelim. O yedi dakika geçmiş videomu, yani bir beş dakika geçmiş videomuz. Ee, o zaman videomuz bir bana göre hızlı geçti diye diyorum ben. Oh, bakalım kostümler. Yeni bir kostüm gelmiş. Oo, güzel kostümler. Bunlar ve tamam. Savaşçı seçeyim. Bakalım hangi savaşçıyı seçeyim. on dördüncü rütbe bir şey var mı? Dur aslında. Arkadaşlar videomuzun sonu geldi galiba. Hmm, söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Umurumda <laughs> değil. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve hiçbir videomda söylemediğim bir şey. Neydi aklıma gelmedi, unuttum ya. Hiçbir videomda söylemediğim bir şey.
Korona. Bu korona bitince okullar açılacak. Umarım, umarım sizin okullarınız da açılır bir Mart'ta. Çünkü benimki açılacak. Umarım sizin okullarınız da açılır. Ve bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın demeyi unutmayın. <laughs> Bay bay.